Günaydın minnoşlarım, günaydın. Ee, bu aralar vlogları biraz aksattım. Ee, aksat, aksattım, aksattım. Ee, farkındayım ama inanın ki e, çekecek bir şey bulamıyorum yani ve sizleri de sıkmak istemiyorum. Sizi geçtim. Kendim sürekli aynı şeyleri yaptığım için kendim de sıkılıyorum bunları çektiğim zaman. Ee, sanırım haftada aslında çok iyi gidiyorduk. Haftada beş gün vlog e, çok iyiydi peş peşe. Ama artık şey yapacağım sanırım. Bir gün atıp bir gün atmayacağım. Ya da kayda değer bir şey olursa tabii ki yine peş peşe yayınlarım videoları. Ama malum evdeyiz. Bugün de cumartesi, karantinadayız. Mert de işe gitti. Onların çalışma izni var biliyorsunuz ki. Onlar karantina varantina dinlemeden çalışıyorlar. Ben biraz kaş bıyık alma operasyonu gerçekleştirdim. iki üç gündür rahatsızım. Yatıyordum vallahi yani. Sonra dedim ki Gizem kalk bir şöyle kaşını bıyığını al. Hafif bir makyaj yap, kendine gel. Daha sonra da evini süpür ve sil yani. E, dolaptan da kıyma çıkarmıştım. Köfte yapacağım bugün. Çorba yapacağım. E, bulgur pilavı yapabilirim. Mert pek sevmese de benim canım çekti. Böyle sebzeli falan. Bakalım gidişata göre belli olacak artık. Saat de şu anda üç bu arada, erken bir saatte değil. Ben bugün onda uyandım sanırım. Hatta dokuz buçuktu, ona geliyordu. Ee, çünkü devamlı şey kapı çaldı, zil çaldı. Kargolarımın bir kısmı daha geldi. Şimdi geriye e, iki tane kargom kaldı arkadaşlar. Fazla bir şeyim kalmadı. O iki kargo daha gelsin. Ondan sonra artık alışveriş videosunu çekeceğim sizler için. Evet evet iki tane kargom kaldı, doğru. <laughs> Bir düşündüm de kaç tane kaldı diye. Onlar da gelsin. Ondan sonra artık alışveriş videosunu çekeriz diye düşünüyorum. Belki bugün bir kısmını Instagram'da paylaşırım. Bilemiyorum. Instagram'da daha önce paylaşıyorum genelde böyle şeyleri. Şimdi hafif bir maskara süreyim dedim. E, yüzüme B B krem de sürdüm. Farmasi'nin B B kremini kullandım. E, bendeki medium, medium rengi. Bronzer olarak da yine gratisten, indirimden almıştım bunu. İnanın ki bu markayı çok zor okuyorum yani. Okumayalım diye yaptılar sanırım. Evet. Markası bu arkadaşlarım. Bendeki şey de şu. Hemen numarasına da bakın. Evet. Umarım görünüyordur. Biraz yansıyor ama sizler için dip bronzer olarak geçiyor.
Hı, dip bronzer olarak geçiyor. Paris, Fransa yüz beş doksan sekiz Edirne bendeki numarası da. Ee, kapatıcı olarak Wet n Wild kullanıyorum. E sekiz yüz kırk bir B numarası. Maskaramı da zaten biliyorsunuz. Sephora'nın maskarası. Ee, üstümdeki de Mert'in hırkası bu arada. Doğalgazı açtım. Aslında kaç gündür kapatmıştım. Havalar çok güzel gidiyor diye. Bugün artık açtım yeniden. Çünkü çamaşırım falan da var. Ee, malum kurumuyorlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki ben deneyimledim ama videoyu çekmedim. Sizlerle birlikte yeni aldığım süpürgeyi deneyeceğiz. Birçok kişi hevesimi kırdı. Buradan teşekkür ediyorum onlara ama ben araştırarak aldım arkadaşlar. İşte çoğu hayırlı olsun demek yerine bunu almasaydın, şunu alsaydın, şu olsaydı, bu olsaydı. Artık almışım yani. Bunu, <laughs> bunu düşünüp bunu almışım. Ee, keşke onun yerine böyle heves kırıcı şeyler değil de işte yani memnun kalmayacaksın şöyle böyle. E, bir kısımda gerçekten kullananlar var, memnun kalanlar var. Bir de yani ciddi anlamda araştırıp da aldım. E, bayağı yorumları falan okudum. Ona kalırsa işte Dyson hakkında da kötü yorumlar var. Ki Dyson da çok övülen bir marka bu arada. Onun hakkında bile kötü yorum yazanlar var yani. Bu beyaz eşya işi, ya bu tarz küçük ev aletleri falan arkadaşlarım şans işi. Mesela ben Vestel'den çok memnunum. Ee, bütün beyaz eşyalarım mesela yani çamaşır, bulaşık, buzdolabım çok memnunum. Ama ütüsünü kullandığım zaman ütüsünden nefret etmiştim yani öyle düşünün. Ee, o yüzden böyle şeyler şans işi. Mesela dün Merve ile konuşuyoruz. İşte onun da buradaki evlerindeki küçük ev aletleri arzum, tost makinesi falan. Mesela onlar çok memnunmuş. Diyorum ki ben nefret ettim tost makinemden. Yani dediğim gibi biraz şans işi böyle şeyler. Neyse dört dakika konuşmuşuz. Çok konuşmama takılanlar da oluyor ama arkadaşlarım yani ben vlog çekiyorum. Tabii ki de konuşacağım. Konuşmadan nasıl vlog çekebilirim? Ben şimdi hemen şöyle üstümde bir düzelteyim. Saçım başım bir toplayayım. Ee, ondan sonra da artık sizlerle temizliğe başlayalım. Zaten hızlandırılmış bir şekilde çekeceğim. Ee, sizi sıkmamak adına. Ondan sonra da süpürge hakkındaki yorumlarımdan bahsedeceğim. Hadi o zaman geçelim. Size en sevdiğim özelliğinden bahsedeceğim arkadaşlarım. Şu şekilde yatırdığınızda direkt dolap, koltuğun altı, işte e, bazaların altına direkt böyle ulaşıp süpürebiliyorsunuz. Bu en sevdiğim özelliği. E, biraz sonra da şurayla mesela toz alabiliyorsunuz. Direkt başlıklar üstünde olması çok avantajlı bence. Toz alabiliyorsunuz, işte süpürgeliklerin kenarlarını süpürebiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir özellik. Şimdi bunun iki aşaması var. Birisi turbo, biri de normal olanı. Turboda bir tık daha hızlı gidiyormuş şarjı. Normalinde de e, normal kırk dakika falan gidiyor. Ben e, halıların üstüne turbo çalıştırıyorum. Normal parkelerin üstüne normal çalıştırıyorum. Şimdi sizlere göstereyim. Şu an turboyu alıyorum.
Çok rahat ulaşabiliyorum. Ee, ben mesela diğerine bu kadar kolay değildi. E bir de tabii ki daha pratik oluyor. Peşinizde böyle kablolu bir süpürge yok. İleri geri çarpa çarpa gitmiyorsunuz. Nefret ediyordum ev süpürmekten. Bununla gerçekten çok pratik oldu. Zaten çıkan pisliği de görüyorsunuz. E, bütün pisliği temizliyor gerçekten. Şimdi e, ilk başta sizlere hatta şeyi göstereyim. Çünkü deneyimlerimi paylaşmamı istediniz. O yüzden sizlere paylaşıyorum arkadaşlarım. E, şuranın üstünü tozunu aldım. Daha sonra bir de süpürgelik kenarında göstereyim sizlere. Daha iyi olacaktır. Şimdi sizlere böyle bakın üstünü gösteriyorum. Yani rahat üç gündür toz almıyorum ve bu tozun içinde yatıyoruz. Evet haklısınız. Ama üç günde almasam beyaz mobilya olduğu için zaten kullananlar biliyordur arkadaşlarım. E, günlük e, ben toz aldıktan sonra böyle oluyor. Hatta sizlere temizliğimi bitirdikten sonra akşamüstü bir daha gösteririm buranın üstünü. Aynı bu şekilde tekrardan tozlanıyor. Şimdi zaten, zaten başlıkları falan çıkarmak aşırı kolay.
Bir saniye.
Hemen onu da gösteriyorum sizlere. E, çünkü almak isteyen çok varmış, o yüzden gösteriyorum. İzlemek istemeyenler bu kısımları ilerletebilirler. Şurada şu şekilde bir tuşu var. Ve bu şekilde çıkartıyorum. Altını da şöyle göstereyim. Daha sonra bu toz kısmını alıyorum. Şu şekilde yapıyorum. Ve gördüğünüz gibi zaten direkt oturuyor. Ee, bununla tozlanabilir dedi. İşte süpürgelik kenarları için, tavan arası için vesaire kullanılabilir dedi. Ben çok toz için kullanır mıyım? Sanmıyorum, bilmiyorum. Ee, ama süpürgelikler için kesinlikle kullanırım. Hatta şimdi sizlerle birlikte ilk önce tozumuzu alalım. Daha sonra süpürgeliği alalım. Ve gördüğünüz gibi pırıl pırıl yaptı, toz aldı. Şurası kırık arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi tertemiz yaptı. Ee, bilmiyorum başka daha neleri <laughs> gösterebilirim sizlere. Artık kullanıma bağlı zamanla artılarını eksilerini sizlere de bahsederim.
O da zaten feci bir durumda. Kargolarım birikti. Aşırı çok birikti ve hala gelecek kargolar var arkadaşlar. Ta bunun altları da dolu yani. Ee, bu koltuğun üstü o yüzden şimdilik böyle. Evet, bu hala kayınvalidemlere gitmedi. Aksilikler çıkabiliyor. Ben şimdi hızlıca bu odayı toplayacağım. Şurayı bir düzene sokacağım. Ee, şunları hemen dolabıma kaldıracağım. Ee, ondan sonra şuradakiler bir yerleşecek. O gün işte şuraya şey monte ederken birçok şey çıkarttık. İlaç kutusunu falan nereye koydum bilmiyorum. O ilaçları kutuya koyacağım vesaire. Ee, bu dolabı da vermekten vazgeçtim. Daha doğrusu annem kalsın dedi. Ordu'ya giderken yazın götürürüz dedi. O yüzden bu dolap şimdilik bizimle. O yüzden ben şimdi hemen burayı bir düzene sokayım. Şu dolabı falan da bu kısmı alayım. Ütü masasını kaldırayım. Bir düzenli olsun. Halısını falan da süpüreceğim. Şuna da yer bulmam lazım. Gerçi burada kalsa bir sıkıntı olmaz yani. Sonuçta burası kullanılmayan bir oda. Valizim falan da var. Burası böyle ıvır zıvır ardiye odası. Ne kadar çok bu odayı boşaltmak istesem de maalesef ki olmuyor arkadaşlar. <laughs> Ben hemen burayı hızlıca düzenleyip ondan sonra sizin yanınıza geliyorum. E, temizliği ondan sonra devam edelim. Bu arada kamerayla değil telefonla çekime devam ediyorum arkadaşlarım. Daha pratik benim için şu anda telefonla çekim yapmak. Şimdi hemen buranın tozunu alacağım ve ondan sonra da tek şu an salonum kaldı. Ay yamuk duruyorsunuz, durun. Ondan sonra da hemen e, tek oturma odası kaldı. Oturma odasını süpürüp silip toplayacağım. Bu her tarafı bitireyim sileyim dedim. Tek orası kalsın. Ondan sonra da banyoya geçeriz. Banyoyu toplarım. Ve e, daha sonra da yemeğe başlar mıyız bilmiyorum. Mert'le bir konuşmam gerekiyor. Kaçta gelecek? Zaten köfte kızartacağım. Patates kızartacağım. E, çok bir şey yapmayacağım yani. Bir de çorba yaparım. Birkaç gündür çorba içmiyoruz. O yüzden iyi olur diye düşündüm. Tabii ki her zamanki Bingo'nun toz alını kullanıyorum. Bunu aşırı aşırı çok seviyorum. Ee, süpürgede gelecek olursak gördünüz zaten. Hatta Instagram'da da paylaştım birkaç bir şey. Oradan da yine bakabilirsiniz. Hatta sizler için de eklerim buraya şimdi konuşma arasına. Arkadaşlarım tabii ki de herkes bütçesine uygun bir şey alabilir yani. E, Dyson da alabilirdim bu arada. Ya alamaz değilim Allah'a şükür.
Ama ne gerek var yani dört buçuk milyar veya dört milyar veya alt modelleri de var vesaire. Bir süpürgeye vermek yerine iyice araştırdım ve Philips markasını bildiğimiz için onu tercih ettim. Şimdi dört buçuk milyar ona verene kadar şimdi bakın süpürgemi aldım. Memnunum Allah'a şükür. E, kurutma makinemi de alabilirim şimdi. O yüzden herkes bütçesine göre tercih yapmakta tabii ki de özgür. Ben burada sizlere kullandığım şeyi memnun kalıp kalmadığımı belirtiyorum. Ki aranızda e, çok süpürge arayışı olan varmış. Birçoğu bunu da hatta araştırmış. E, şimdi ben kullandığım zaman tabii ki de çok soran oldu. Instagram'da da oldu. Hatta yine story'de paylaştım bir kısmını soranların. Link de bıraktım onlar için. E, size kalmış bir şey. Siz araştırıp hangisi size uygun olup olmadığını siz bilirsiniz tabii ki de. Ben bilemem. Benim için çok çok yeterli bir ürün. Benim diğer süpürgemden hatta daha iyi çekiyor diyebilirim yani. O yüzden ben memnunum. Eğer yeni evlenecek olanlar falan da varsa tabii ki de tercih edebilirler, bakabilirler. Yani bilmiyorum, benim beklentilerimi en azından karşıladı diyebilirim sizlere. Karnım acıktı bu arada, ben kahvaltı da yapmadım. Vallahi hala açım yani. Her zaman gibi, her videoda söylediğim gibi açım. Ben şimdi hemen buraları sildikten sonra da banyoya çamaşır suyunu falan döküp karnımı doyuracağım. Ondan sonra da salona geçerim zaten. Burası da okeydir, tamamdır. O zaman silme suyuna geçelim. Ee, içine ben yine Bingo'nunkini kullanıyorum. Hatta sizi de götüreyim oraya, beraber hazırlayalım. Ben Bingo'nun bu ürününü kullanıyorum. Bingo Mutlu Yuvam. Ee, bu aralar Bingo ile aşk yaşıyorum biliyorsunuzdur ki. Çok çok memnunum gerçekten. Ee, ben suyumu ılık yapıyorum. O şekilde yerleri siliyorum. O zaman şimdi yerleri silmeye başlayalım. Ben bu Vileda'mı çok seviyordum ama bir şaftı kaydı, sopası falan kırıldı, tutma yeri yamuluyor. O yüzden e, yeni bir sanırım şey alacağım. Oh, yoruldum. Vileda alacağım arkadaşlarım. E, sizin kullanıp memnun kaldığınız var mı? Ben şu anki benim kullandığım Sinbo markası sanırım. Ben Parex kullandım. İşte şimdiki Sinbo. Ondan önce Madame Coco'nunkini kullandım. Aslında Madame Coco'nunki güzeldi. Ee, başka Vileda'nınkiler de çok pahalı yani, gereksiz pahalı. Gerçi indirimlerde bir kovalayabilirim ama eğer sizin önerdiğiniz bir marka varsa bana söyleyebilir misiniz? İnternetten bulabileceğim ama. Çünkü yeni bir tane sipariş vereceğim. Artık bunun ömrü doldu. Bunu artık balkona koyarım. Balkon için kullanırım ya da sadece banyo için kullanırım. Çünkü banyoyu elimde sildiğim için belki bunu banyo için kullanabilirim. Çok yoruldum. Ben şimdi şu yatak odasını da sileyim. Arka odayı da sileyim. Mutfağı da sileyim. Ondan sonracıma çamaşır suyunu döktüm bu arada banyoya. Ondan sonra sadece salonumuz kalıyor, oturma odası. Orası da bittikten sonra finitodur benim için gerçekten işler. Daha sonra da artık çamaşır atarız. Beyazlarımız vardı. Ona geçeriz.
O da tamam olduğuna göre artık vernelli suyumuzdan sıkabiliriz. Ben böyle her temizlik sonrası veya günlük olarak da böyle vernelli suyu karıştırıyorum. Halılara, tüllere, koltuklara, <laughs> elime ne geçerse böyle sıkıyorum. Odanın kapısını da kapatıyorum ve mis gibi kokuyor. Burayı vernelli sudan sıkmıyorum çünkü nevresimleri de değiştireceğim. En son değiştirdikten sonra da artık vernelli suyunu sıkarım buranın. Zaten mis gibi kokuyor Bingo'nun e, yer silme suyuyla sildiğim için. Bu arada şu kurdeleleri soranlar olacaksa da e, benim bazam çerçeveli olduğu için açma yerine ulaşamıyoruz. O yüzden böyle kurdele bağlıyordum. Normalde içine sokuyoruz da dün bazadan bir şeyler aldığım için dışarıda nevresim değiştirirken onu da içine sokarım artık. O zaman hadi devam ediyoruz. Ben banyoya geçiyorum. Sizlere o kısmı göstermiyorum artık. <laughs> Banyoyu da hızlıca temizleyeyim. Ondan sonra e, artık salon kalıyor. Evet. Hadi o zaman ben kaçtım. Arkadaşlar Mert geldi. Şimdi temizliği yarıda bırakıyorum. Hemen yemeğimizi hazırlayacağım. Yemek yiyeceğiz. Ondan sonra da hemen burayı süpürdüm zaten. Sileceğim ve e, yastıkları yerleştireceğim. Başka da bir işim kalmıyor. Banyoyu falan bitirdim. Çamaşır makinem de çalışıyor. O zaman şimdi mutfağa geçiyorum. Oturmak yok, durmak yok. Bilin bakalım ben yine ne unuttum. Kapanış yapmayı unuttum. Ee, biz yemeği falan yedikten sonra ben hemen mutfağı topladım. Salonu sildim. Siyahları yıkadım. Onları astım. Ee, bugün işlerimi bitirdim ama nevresimleri değiştiremedim. Çok yoruldum çünkü. Şu anda saat on buçuk falan, Mert uyuyor. O yüzden sessiz konuşuyorum. Ee, artık nevresimde yarın değiştiririm. Saçlarıma da maşa yaptım. Ben böyle sıkı maşa yapıyorum. Sabah dağılıyor, daha iyi oluyor. Ben de şimdi İyi Aile Babası'nın ikinci bölümünü izliyorum. İzleyecek bir şey yoktu. Ee, biraz abur cubur yiyorum. Şimdi makyajımı falan çıkartacağım. Biraz keyif yapacağım. Televizyon izleyeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Instagram'dan takip edebilirsiniz. YouTube'dan da abone olarak destek olabilirsiniz. Hepinizi çok ama çok öpüyorum. Hoşçakalın.